Arkadaşlar şimdi Bed Wars çekeceğiz. Durdurup geliyorum. 5. Arkadaşlar Bed Wars'ı çektim. Böyle bir şeydi. Arkadaşlar bunun ne olduğunu söyleyeyim mi? Böyle şeyler geldi. Ne? Yani böyle bir şeyler geldi. Arkadaşlar durma.
Ben çıkamam diyor.
SG4
Geri çıkamazsan eyvallah
Arkadaşlar böyle Hunger Games. Arkadaşlar Hunger Games buldum. Hunger Games yani. Koskoca Hunger Games buldum. Arkadaşlar. Nasıl? Arkadaşlar şimdi Hunger Games reisler yazacağız. Ondan sonra neler yazacağız? Direkt bana söylemenizi rica ederim. Tamam. Arkadaşlar şimdi onu ben kesinlikle Kur'an Kerim çarpsın bulmadım.
Gitmiş yatak odasında sandıktan almış.
Arkadaşlar Bed Wars. Durdurup geliyorum. Arkadaşlar map'te kimse olmadığı için fazla 10 kişi vardı saydım yani o kadar kişi vardı. Şimdi ben susup geliyorum. Yani durdurup geliyorum bak. Ve geliş. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Buraya durdurup geliyorum. Kılıcı arkadaşım Yalçın Samet Demir istediği için ondan kılıç aldım, yoksa ben kılıçsızım. Durdurup o adamları cici yapıp altın yay alıp geliyor. Altın yay değil. Arkadaşlar şimdi adam attım aşağı, nasıl attıysam bizim takıma gelmiş. O adama hack yazarak attım. Hacker yazdım. İsmini yazdım. Ondan sonra Bedwars'a direkt atıldı yani. Bence oyundan atıldı çünkü. Her şeyden atılması lazım bence. Kılıcı arkadaşım Samet Demir istedi. Ondan aldım.
Bam bam bam. Arkadaşlar gördünüz mü? Adam beklemedi. Ben yürü, ben aldım. Ben geldim İlko. Ananı be. Hoppala. GG GG yaparım adamı. Gelin bakalım. Bir tane lazım. Arkadaşlar bir tane alayım. Çıksın, şundan alacağım. Ona gideceğim. Aynen gideceğim. Adamlar beni alır. Gibime geliyor. Lan hadi çık. Çık falan. Çıksana oğlum. Lan çıksana. Şundan alayım. Arkadaşlar adam geldi. Çubuğumu aldım. Lan çıksana ağzına. Arkadaşlar adam kendisi düştü. Kur'an-ı Kerim çarpsın ben düşürmedim. Yani düşür. Yani oraya gidip ışınlandın geldin falan. Bir sövenleriniz olursa sövmeyin yani. Ben asla hack kullanmam. Sadece bir tane hack videosu çektim. Onda ilk videom oydu yani. Mineplex'e giriyordum ama artık banladılar Mineplex'e, sakın artık girmeyin, banlıyorlar. Beni banlattılar. Banlattılar yani, banlattılar. Onu da arkadaşım söyledi. Banladılar, yoksa benim banlayacağım. Şunu peki. Arkadaşlar GG oldum. Abi adam şu anda çok gerizekalı tipim var. Gıcık olduğum tek şey gıcık. Lan çekilin. Ben öldüm. Bana verin tüm eşyalarınızı. Ben öldüm. Ben yandım. Şu adamın içine saklanayım da. Gelenler bana değil ona vurur. Niye gittin geri zekalı? Bu videoyu atacağım arkadaşlar. Ondan sonra bunun devamını çekeceğim. 8. bölümün devamı. Nasıl, güzel mi? Blup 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 blup. Bla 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 Ne? Arkadaşlar şu da çikolata yiyorum yani. Çubuğu niye o kadar pahalı yapmışlar arkadaşlar, anlamıyorum. Anlamıyordum da hala anlamayacağım da. Sadece bir tane gömlek alacağım. Aman. Her neyse. Zırhın devamını da alırım ulan. Arkadaşlar biraz Arkadaşlar GG olduk. GG olduk. Geçmiş olsun. Arkadaşlar GG olduk. GG olduk. Sen kimin mahallesinde kim artist yapıyor? Arkadaşlar altına var. Alanın Allah diyecektim arkadaşlar. Adamı efso aldım. Adamı efsane aldım. Bizi gelmenin abicim. Arkadaşlar bu ne? Bana ne? Bir tane kasma alıp gidiyorum arkadaşlar. Zırhmır bir almalı kasma alıyorum. Arkadaşlar buna girdim. Hemen arkadaşlar çok çok çok. Aa, girdi girdi girdi. Devam edebiliyor muyum? Devam edebiliyor muyum? Arkadaşlar bu videonun da bu kadar sonuna geldik bulunmaktayım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar tamam. Hangi oyun arkadaşım Sulem Yıldız hangi oyunlarım var diye sordu. Onun cevabını hemen veriyorum. Clash Royale. Clash Royale. Bu. Ondan sonra kafa topu, Minecraft, böyle salgın falan her şey var. Hadi bay bay. Aa, durdurmayı unutmuşum. Hadi bay bay.